Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere derin dondurucuda veya buzlukta domates sosu nasıl saklanır onu göstermek istedim. Aynı zamanda videomun sonunda da bir sunum yaptım. Onu da izlemenizi rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada 2 kilogram domates var ve ortalama 300-400 gram da biber var. Ben armut domates tercih ediyorum genelde soslar için. Eğer böyle armut domates bulma imkanınız yoksa normal domatesle de bu işlemi yapabilirsiniz. Öncelikle domatesleri bol suda yıkadıktan sonra kabuklarını soydum ve küçük küçük doğruyorum. Ne kadar çok küçük doğranırsa o kadar lezzetli olacaktır. Elbette burada robot veya rende kullanabilirsiniz. Ancak domatesin lezzetini etkileyecektir. Bu nedenle doğramanızı önemli tavsiye ediyorum. Kışın gerçekten de çok zorlu günlerde eminim çok işinize yarayacaktır. Bu sosla tabii ki de menemen yapabilirsiniz veya mantarlı tarifler yapabilirsiniz, makarnalarda kullanabilirsiniz, etlerde kullanabilirsiniz. Envai çeşit yemeklerinizde kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Gerçekten de çok güzel oluyor. Yıllardan beri yapıyorum. Kavanozda da isterseniz saklayabilirsiniz. İlerleyen günlerde kavanozda saklama yöntemini de paylaşacağım. Domateslerin tamamını küçük küçük doğradım ve ardından bir yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yaptım. Görmüş olduğunuz gibi ellerimle karıştırıyorum. Burada güç uygulamıyorum. Sadece narin bir şekilde tuzun tamamının domatese geçmesini sağlıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra 1 saat boyunca dinlendireceğim. İsterseniz buzlukta saklayabilirsiniz. 1 saat kalması yeterli olacaktır. Aradan 1 saat geçti ve şimdi ben hemen biberleri doğruyorum. Tabii ki de bu isteğe bağlı. İsterseniz biber hiç kullanmayabilirsiniz. Ben burada bir miktar acı biber ve biraz da tatlı biber kullandım. Bu görmüş olduğunuz yeşil koyu renkli biberler çok acıdır. Ona göre sizler de damak zevkinize göre ayarlamasını yapabilirsiniz. Yine biberleri de küçük küçük doğruyorum. Buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bir mesaj bırakmanızı önemli rica ediyorum. Sizin bana göndermiş olduğunuz yorumlar videomun öne çıkmasını sağlayacaktır. Bunda katkınız olacaktır. Bu nedenle istiyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Biberlerin tamamını doğradıktan sonra bir tencereye yaklaşık olarak 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağı, zeytinyağı olursa daha iyi olur veya ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Sıvı yağ veya ayçiçek yağı aldıktan sonra üzerine ince ince doğramış olduğum biberleri ilave edip ve tahta kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum.
Biberler kavrulurken ben de hemen 1 saat boyunca bekletmiş olduğum domatesi bir süzgeçten geçiriyorum. Armut domates kullanmama rağmen görmüş olduğunuz gibi çok fazla suyu çıktı. Hem de çok fazla yumuşadı domatesler. İsterseniz tabii ki de bu işlemi yapmayabilirsiniz. Çok fazla suyunun çıkmasının sebebi tuzla 1 saat boyunca bekletmemdir. Eğer istemiyorsanız tabii ki de bu işlemi yapmayabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum ama gerçekten de daha lezzetli oluyor menemenler veya makarna sosu yapabilirsiniz bununla. Çok güzel oluyor. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Biberler kavrulduktan sonra süzmüş olduğum hemen domatesleri ilave ettim ve karıştırıyorum. Yaklaşık olarak 40 dakika veya 35 dakika boyunca kaynatacağım. Tabii ki de bu süre ocağınızın performansına göre birazcık daha azalabilir. 25 dakikada sürebilir. Domatesler tam yumuşadıktan sonra çok fazla elimle bası uygulamıyorum. Narin bir şekilde domatesleri de biraz daha eziyorum. Bu işlemi yaparken çatal da kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hala ocağın altı açık, kısık ateşte şu anda. Birazcık ezdim. Burada biberler herhangi bir şekilde zarar görmüyor. Çok fazla bası uygulamıyorum. Narin bir şekilde domatesleri ezdim. Dediğim gibi isterseniz çatalla da bu işlemi yapabilirsiniz. Domates sosu tamamen soğuduktan sonra hemen buzluk poşetlerine alıyorum. Burada tabii ki de evdeki kişi sayısına göre miktarlarını ayırabilirsiniz. İsterseniz cam kaplara koyabilirsiniz veya sağlıklı plastik kaplara koyup buzluğunuza veya derin dondurucuya koyabilirsiniz. Ve hızlıca size küçük bir sahanda menemen tarifimi de paylaşmak istedim. Bu sosla yapıyorum, buzluktan çıkartıyorum. Birazcık erimesini bekliyorum ortam sıcaklığında. Ardından hemen bu menemeni yapıyorum. Dediğim gibi birçok sos tariflerinde makarna, mantar, etlerde birçok şey alanda kullanabilirsiniz. Gerçekten de çok lezzetli olacaktır. Buzluk kokusu olmayacaktır. Soğan ve sarımsakları doğradıktan sonra çok az yağ ilavesi yaptım. Bu arada buzlukta kıyma vardı. Bu kıyma tarifini daha önceden kanalımda yayınlamıştım. İzlemek isterseniz açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Aynı kavurma tadında oluyor. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Şimdi hemen soğanlar güzelce kavrulduktan sonra kıymayı ilave ettim.
Ve şimdi tereyağını ilave ediyorum. Bu arada hemen belirtmek istiyorum. Tereyağı kullanacağım için önden ayçiçek yağını çok az oranda kullandım. Gerçekten de tereyağlı çok lezzetli oluyor. Tabii ki de damak zevkinize göre tereyağı miktarını artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Ve şimdi hazırlamış olduğum sosu içine ilave ediyorum. Eğer buzlu olmuş olsaydı birazcık ortam sıcaklığında buzun çözülmesini beklerdim ve ardından da tencereye ilave ederdim, tavaya. Ve buzlu iken kullanacağım için kısık ateşte birazcık kaynamasını beklerdim. Çünkü buzlu kokusunun dağılması gerekiyor. Kısık ateşte kaynattıktan sonra da hemen yumurtasını ilave edebilirsiniz. Damak zevkinize göre yumurta oranlarını tabii ki de artırabilirsiniz. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Aynen bu şekilde derin dondurucuya veya buzluğa domateslerinizi koyabilirsiniz. Hem çok pratik tarifler çıkartabilirsiniz hem de gerçekten de çok lezzetli oluyor. Buzlu kokusu olmuyor. Ben kıymalı menemen yaptım. Tabii ki de damak zevkinize göre kıymasız veya pastırmalı tariflerde kullanabilirsiniz bu sosu. Dediğim gibi makarna, mantı birçok tarifinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Eminim zor zamanlarınızda çok kurtarıcı olacaktır. Yıllardan beri hep bu şekilde yapıyorum. Eminim deneyenler çok beğenecek. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.